Selam gençler. Heterozigot, melez, sarı tohumlu iki bezelyenin çaprazlanma sonucu oluşacak. Fenotip ve genotip oranlarını hesaplayacağız, bulacağız. Dikkat edin, not al, takip et diyoruz. Ve en çok melezlerden sorular geliyor. Buralar önemli. Onun için dikkat dinlemeye bak. Büyük D küçük D ile büyük D küçük D'yi çaprazlayacağız. Unutma, iki melez bezelyenin çaprazlanmasında en çok genotipe birey buradan elde edilir. Bu da yan bilgi olarak vermiş olalım diyoruz. Burada arkadaşlar büyük D'ye bir, küçük D iki, büyük D'ye bir, küçük D iki diyerekten yapabiliriz. bire bir. Bu durumda büyük D, büyük D. bire iki. Her zaman büyük başa yazılır. Büyük D, küçük D. ikiye bir, büyük D, küçük D. ikiye iki, küçük D, küçük D. Bunlar benim neyim oldu arkadaşlar? Genotiplerim oldu. Peki yüzdelik dilimleri nasıl bunlar arkadaşlar? Tamamı yüzde yüzü temsil etmektedir. yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz. Ama aynısından iki tane varsa yirmi beşleri toplayacağız. Büyük D, büyük D'den başka var mı arkadaşlar? Yok. O zaman yüzde yirmi beş ihtimalle büyük D, büyük D. Yüzde arkadaşlar büyük D, küçük D yüzde elli olacak. Çünkü iki tane var. yirmi beş, yirmi beş daha elli. yüzde elli ihtimalle büyük D, küçük D. yüzde yirmi beş de arkadaşlar küçük D, küçük D vardır diyoruz. Peki fenotipleri ne? Bunların dış görünüşü arkadaşlar. Bu üçünün tamamı sarı tohumlu olacaktır. O zaman yüzde yetmiş beş ihtimalle sarı tohumlu. Şurası arkadaşlar küçük d küçük d olduğu için yeşil olacaktır. yüzde yirmi beş de arkadaşlar yeşil tohumlu olacaktır diyoruz. Bu da benim fenotipim. Peki homozigot yüzde kaç? Büyük D büyük D ile küçük d küçük d homozigot. O zaman yüzde elli homozigot. Şu da heterozigot olur arkadaşlar. Melez. O da yüzde elli yine heterozigot olacaktır diyoruz. Beni takip edip yorum yapmayı, faydalanması için bir arkadaşına göndermeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.